Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda. Bugün sizlere kanalımdaki 3. kombin videosunu sunmaktayım. Umarım eğlenirsiniz derken ben şu anda çektiğim videoyu ama daha editlemedim tabii ki, hiçbir şey yapmadım. Bakalım nasıl bir video olacak. Çok heyecanlıyım ben de. Bu sefer videoyu böyle evimin farklı köşelerinde çektim. Mutfakta çektim mesela. Biraz değişikti ama yani çekecek yer bulamıyorum artık kombin videosu. Hani salonda çekmiştim, bir kere odamda çektim. Bu sefer hem odamda hem mutfakta çektiğim değişik bir video oldu galiba. Bilmiyorum yani. Toplamda 5 tane kombin gösterdim. Bu böyle hafta içi okula giderken pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gibisinden düşünebilirsiniz bunu. Çünkü genelde hani ben okula nasıl giyiniyorsam burada da o şekilde gösterdim yani. Normalde tabii çok daha basic giyiniyorum. Burada mesela bir tane hani elbiseli falan kombin de oldu. Normalde çok fazla kot, kazak, kot, tişört kombini yapan biriyim. Ama hani bu gösterdiklerim de mesela siz hani daha çok seviyorsanız böyle etek elbise. Hani yine kendi tarzımda yaptığım bir kombin oldu. Hani eğer bir gün canım etek veya elbise giymek isterse öyle bir kombin yaparım yani. Bunu da bir belirteyim dedim. Çünkü normalde vloglarımda falan hep kotla görüyorsunuz beni yani. Çünkü normalde hep böyleyim. Ama zaten 5 kombinin 3'ü kotla yani. O yüzden çok şaşırmadık buna. Neyse çok da uzatmayayım. Umarım eğlenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Çok uğraştım. Çünkü gerçekten şu anda mesela çektim ama yerlere ayakkabıyla bastığım için annem bana onları oraları temiz edecek. Çok eminim bu yüzden. Lütfen bu çabalarıma değer yani. Umarım beğenirsiniz yani. O zaman görüşürüz. İyi, iyi seyirler diliyorum size.